Abla! Anne ablam nerede?
Ne oluyor kızım?
Ay anne gazetede çıkmış.
Ne?
Ay baksana şuna ya, hiç de söylemiyor. Bak habere. Abla!
Ne oluyor Kader? Niye bağırıyorsun?
Gazetede çıkmışsın yine.
Ya çıktım ne olacak? Hani bu kadar yaygaraya ne gerek var?
Ay sen hayret bir şeysin ya. Niye söylemiyorsun?
Söyleyeceğim mi bir de? Ay sizin de gazete okuyacağınız tuttu. Verin şunu.
Hop bırak bakayım. Bu arada Osman Kozan'a da övgüler, övgüler.
Bu biraz fazla olmamış mı Bahar? Var mı Kemal'in haberi?
Ya öğrenir nasıl da olsa. Ya o kadar büyütecek bir şey yok. Abartmayın siz de. Neyse benim odamda işim var.
Hiçbir yere gitmiyorsun. Otur bakayım şuraya.
Bahar! Ne demek oluyor bu? Bir açıklama bekliyorum senden. Nasıl ya? Nasıl?
Hadi sen git kızım, geç kalma.
Kemal, ya ne olursun bir sakin ol.
Ne sakin ya? Ne sakin olması Bahar! Konuşsana! Bir açıklama bekliyorum senden. Nasıl yaparsın bunu Bahar?
Açıklayacak bir şey yok. Sordular ben de.
Sende ne Bahar, sende ne? Neler söylemişsin adamlara?
Kemal abartıyorsun ama.
Abartıyorum öyle mi? Abartıyorum. Kozanların geliniyim. Osman Kozan başından beri destek oldu bize. Her zaman dostça davrandı, yardım elini uzattı. Biz kocaman bir aileyiz. Allah kahretsin Bahar!
Oğlum. Yavrum azıcık sakin ol, olur mu?
Bahar! Bu laflar ne Bahar? Nasıl yaparsın bunu?
Kemal yalvarırım ne olur.
Tamam. Tamam. Bak. Bak ne olur söyle. Babam mı zorladı? Bahar, kimseden korkmadan cevap verebilirsin bana. Eğer biri zorladıysa...
Hayır.
Ya Allah kahretsin, ne bu rezillik o zaman?
Orada yanlış bir şey yazmıyor. Kozanların gelini yazıyor işte. Öyle değil miyim?
Sen Kozanların gelini değil, benim karım olacaksın, benim.
Kemal. Ya ben nasılsa babamla barışacaksın diye. Yani bu kadar sinirleneceğini bilseydim.
Sinirleneceğimi bilmiyor muydun?
Kemal, ben yanlış bir şey yapmadım. Doğru bildiklerimi söyledim.
Sus Bahar. Sus yoksa kalbini kıracağım. Sen bu olamazsın ya. Sen bunları söyleyemezsin Bahar. Ne bu? Handan bizi çekemedi. Onun da aşkı bulmasını dilerim ama bulabileceğini sanmıyorum. Senin doğru bildiğin buysa hiçbir şey bilmiyorsun Bahar. Eğer bunu babam yaptırdıysa ve sen bana söylemiyorsan...
Haklı. Kemal gerçekten haklı.